Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, loo.
Aa, çocuklar kapı çaldı. Aa, Çınar'a bir kargo var. Hadi gidip Çınar'a verelim bu kargoyu. Ne çıkacak acaba içinden? Çınar'a bir kargo gelmiş. Hadi alalım. Ay çok şaşırdım şu an. Çınar'a bir kargo gelmiş. Çınar, kapı çaldı ve sana bir kargo geldi.
Evet.
Duydun mu kapının sesini?
Acaba içinde ne var?
Aa, bakalım şöyle ne yazıyor Çınar? Çınar'a yazıyor.
Evet.
Senin için bir kargo gelmiş.
Acaba ne çıkacak?
Acaba içinde ne var Çağan? Çınar'a kargo geldi. Kapı çaldı.
Bakalım.
Hadi açalım beraber.
Üstünde Çınar yazıyor.
Açın bakalım çocuklar, ne çıkacak içinden? Çok heyecanlı. Aa, bunlar ne?
Aa!
Aa, bunlar ne?
Aa! Bir tane alayım şöyle. İçini açalım bunu.
Sırayla açıl. Aa, ne oldu? Ne çıktı içinden?
Ay içinden şeker çıktı.
Çınar bakabilir miyim?
Bak.
Oo, bu ne? Çağan açsana.
Aa, dondurma.
Aç bakayım kabını. Ne kadar çok şeker gelmiş.
Aa, dondurma bile var.
Çağan açsana. Aa, çok güzel. Wow, Çınar.
Bakın ben döküldüysen topluyorum.
Bakayım sana ne geldi? Ay döküldü mü?
Aa, dondurma.
Harika, çok güzel bir dondurma paketi geldi.
Bakın birisi parçalanmaz.
İçinde bir sürü dondurma var. Evet. Bakalım Çağan açabildin mi? Wow, Çağan dondurma tadı nasıl?
Dondurma. Çok güzel çikolatalı, üstünde bonibonlar var.
Çocuklar bir şey daha var, içini açın. Neymiş bu?
Ya.
Aa!
Aa!
Aa, çikolatalar.
Çok güzel.
Bunu da koy. Şimdi sıra diğerlerinde. Neler var burada?
Kırmızı. Biri kırmızı, biri pembe. Evet. İki tane renkli şeker çıktı.
Çınar neymiş o?
Aa.
Kornet dondurma. Wow. Aa, kutuda başka şeyler de var.
Oh.
Çağan şöyle bir göstersene. Aa.
Yumurta.
Çınar, burada bir tane de kocaman yumurta var.
Yoksa bunları şeker tavuk mu yumurtladı?
Şeker mi var içinde? Daha açmadık ki. İçinde ne olduğunu biliyor musun sen?
Hepsinden şeker çıktığı için tahmin edebildim.
Aa, hadi bakalım. Bence şeker çıkmayacak. Aç bakalım. Aa, Çağan! Wow, bakalım.
Aa! Bakın.
Her yer şeker oldu. Bunda da bir şey var.
Bunda da bir şey var Çağan. O neymiş?
Aa, bunda da şeker var.
Aa, onu da dök. Bunda da bir şey var.
Aa, bunda ne var acaba?
Kutuda bakalım bir şey kaldı mı? Çağan kalmadı.
Evet.
Her yer şeker oldu.
Kocaman bir şeker yığını.
Aa, çocuklar bize bugün o kadar çok şeker geldi ki.
Aa, bunda da şeker.
Dökün hepsini.
Kocaman bir şeker yığını.
Aa! <laughs>
Aa, bakın şeker yığını.
Ne kadar çok şekerimiz oldu. Bayram şekeri gibi bunlar.
Evet. Aa, bakın burada da bir dondurma var.
Çok güzeller. Bir de dondurma.
Tekrar bayram gelince yiyebiliriz bunları.
Aa, bunu kim yolladı acaba? Çınar'a bir yerden hediye geldi ama bilmiyoruz nereden geldiğini.
Evet. Biz bunları birazdan yiyeceğiz.
Hadi birazdan yiyelim bunları.
Birazdan yiyeceğiz ama çok yemeyeceğiz.
Ay şunlara bakın şöyle ne kadar çoklar.
Evet.
Baksanıza.
Aa, bakın ben bir çilekli var, portakallı var.
Wow, çok güzeller.
Bu ne?
Aa, bakın ne buldum.
Kirazlı var.
Çok sert.
Aa, çikolatalı.
Aa, bunlar da çikolata, küçük küçük dondurma.
Bakın burada.
Aa, Çağan.
Bakın, bakın böyle ısıyınca saat bir saat fark ediyor ya.
Aa, bakın araba, araba.
Aa. Nerede araba?
Dondurma. Aa, bakın.
Aa, dondurma arabası.
Panda araba sürüyor.
O bak pembe, çilekli. Bu neymiş?
Portakal.
Portakallı bu.
O kiraz.
Kirazlı.
Aa, kırmızı çikolata.
Kırmızı çikolata var.
Bunların tadı, bunların
Aa, Çağan şunlar da çok güzel.
Biz böyle oyunca çikolata gibi görünüyor ya.
evet. Bunlar sakız şekerler.
Çok güzeller.
Sakız şekerleri.
Bak renklerine bak Çağan.
Evet, çok güzel.
Yeşil göster. Yeşil, kırmızı, sarı,
Kırmızı, kırmızı.
Aa, bakın kırmızı, bakın turuncu.
pembe, turuncu. Çok güzeller. Bayıldım ben bu şekerlere. Ne kadar çoklar.
Evet.
Ben hepsini yiyebilirim. Kafamı sokabilirim.
<laughs> Çağan. Çok güzelmiş şekerler. Bunların hepsini yiyelim.
Hatta ben de kafamı sıkıyorum.
<laughs> Çınar. Hadi biz yemeğe başlayalım. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi
Bay bay
Hoşça
unutmayın.
arkadaşlar.
kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın.